Bu videoyla buluştuysan içindeki çocuğu affetmiş, onu kucaklamış, onunla hasret giderirken tam da göz göze geldiğin anda o derin gözleriyle sana bakıyor. Şimdi sana bir soru sormak istiyor. Ama çok basit, çok çıplak bir yerden. Ben değerli miyim? Ben iyi miyim? Bu soru dışarıdan değil, içinden geliyor. Yıllarca susturulmuş, utanmış, yanlış anlaşılmış bir yerden. Sadece sevilmek isteyen, sadece kabul görmek isteyen bir yerden. Tekrar soruyor. Ben eksik miyim? Ben fazla mıyım? İşte orada fark ediyorsun ki bu sorular yıllardır senin içinde yankılanan sorular. Demek ki içinde bunu merak eden çocuk hala canlı, hala cevap bekliyor. Ve bu cevabı da ancak sen verebilirsin. Evet, sen değerlisin. Evet, sen iyisin. Evet, sen eksik değilsin. Evet, sen fazla değilsin. İçsel çocuk bunlardan emin olduğunda sadece o iyileşmez. Bütün sistemin rahatlar. Varlığın yumuşar, yaratıcılığın yeniden akar ve ışığın parlar. Çünkü özünün üstüne atılan o perde kalkmış, özün aydınlanmış olur. İşte bunun için gözlerini kapat, kalbine in. Hiçbir şeyi çözmeye çalışma. Hiçbir şeyi düzeltmeye çalışma. Sadece izin ver. O derin soruyu ilk ne zaman duydun? Hatırlamaya izin ver. Belki biri yüksek sesle seni durdurduğunda, belki bir oyun bozulduğunda, belki sadece kendin olduğun için küçültüldüğün anda. Kim bilir? Ve o günden beri bu soru içeride kaldı. Sessizce, gözlerinin içinde. Sanki her ilişki, her konuşma, her yalnızlık anı bu sorunun yankısıydı aslında. Şimdi o çocuk hala karşında senin gözlerine bakıp hala bekliyor. Peki sen hangi cevabı veriyorsun? Şimdi ezber cevapları bırak. Cevabın şefkatten gelsin, varlığının özünden çıksın. Ona evet sen değerlisin de, evet sen iyisin, hiçbir zaman da kötü olmadın, sadece yanlış anlaşıldın, anlaşılamadın. Bu sözler senin çocuk haline söylediğin gibi görünse de aslında bugün hala içinde konuşmayı bekleyen o parçana söylüyorsun. Ona gidiyor. Kırılmış, yorulmuş ama ışığını kaybetmemiş olan o parçana. O parçan sana küs değildi. Sadece beklemişti. Gülümsüyor ve şimdi onu duyduğun için o sessiz yerde yeniden ışığını yakmaya başlıyor. Ve o ışık senin aydınlanmaya açılan kapın. Şimdi kendine fısılda. Ben değerliyim. Ben iyiyim. Ve ben kendime geri döndüm. Eğer bu videoyu beğendiysen kanalıma abone olup yoruma, yorumlara kendime geri döndüm yazabilirsin ve bu videoyu sevdiklerinle paylaşabilirsin.